Merhaba arkadaşlar, Tarafını Seç kanalına hoş geldiniz. Ben Kız Tarafı. Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz gibi gülmeme challenge yapacağım. Ama bu gülmeme challenge o kadar basit olmayacak. Çünkü ağzımda su olacak ve onu püskürtmemeye ne monitörüme zarar vermek isterim ne de klavyeme açıkçası. Böyle bir challenge yapacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu serilerden daha çok gelmesini isterseniz ki erkek tarafıyla bu challenge'ı yapmamızı isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Eğer erkek tarafıyla bu challenge'ı yapmamızı istiyor ve cezamızın ne olmasını istiyorsanız lütfen siz yazın aşağıya. En çok yazan ceza ile birlikte erkek tarafıyla yapmaya çalışırız diye düşünüyorum. Erkek tarafı sana meydan okuyorum. Bu videoda göreceksin sana meydan okuduğumu. Lütfen aşağıya cezanızı da erkek tarafıyla yapmamızı istediğinizde yazın lütfen. Şimdi videonun çok uzamasını istemiyorum. Gülmeme challenge diye yazdığım bir şey buldum. İzlemedim, açmadım içini. Ona bakacağız. Umarım eğlenirsiniz. Şimdi videoyu başlatacağım.
Hey, I know what'll cheer you up. It's peanut butter jelly time, peanut butter jelly time, peanut butter jelly time. Where you at? Where you at? Where you at? Where you at? Now there you go, there you go, there you go, there you
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. Beşincisi ne?
Merhaba. Merhaba. Ne bakın? Sorry. Ah, kamera düştü. Ağzım kokuyor. Sorry.
I'm a banana, I'm a banana, I'm a banana.
Yutmak zorundayım. Komik değil çünkü.
Kolu da bugün al. Hepsini bugün aldık. Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım. Pardon arkadaşlar. Evet.
Evet. Pek komik gelmedi. Başka şimdi açacağım. Tekrar içeceğim suyumu çünkü o kadar da komik değillerdi gülmek için diye düşünüyorum.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. I run with kidnappers. I'm talking about kidnappers. I'm talking about murdering niggas. I'm talking about.
It's okay, we're good friends, right?
Oh. Evet arkadaşlar. Yani videolar mı komik değildi? Ben mi gülmedim? Bence komik değillerdi. Bilemeyeceğim artık. Bu video böyleydi. Belki bir sonrakinde daha mı hazırlıklı videolarla gelelim bilmiyorum artık. Çünkü komik gelmedi bana açıkçası videolar pek. Ben gülmedim. Ben başarılıydım ya. Niye öyle diyorum değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videolardan daha çok görmek isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi ya da aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.